Sayın Belediye Başkanlarım, Sayın Meclis Üyelerimiz, değerli divan, hepinizi en derin sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Desteklerinizden dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Türkiye Belediyeler Birliği'nde bu dönem tarihi bir süreç yaşanıyor. Türkiye Belediyeler Birliği'nin tarihinde böyle bir durum olmadı. Haziran iki bin yirmi dörtte Sayın Ekrem İmamoğlu'nu Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı seçti bu meclis. Ardından yirmi üç Mart iki bin yirmi beşte tutuklanmasından sonra Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız Zeydan Karalar'ı yine bu meclis Türkiye Belediyeler Birliği Başkan Vekili seçti. Ancak süreç bitmedi. sekiz Temmuz iki bin yirmi beş tarihinde Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız Zeydan Karalar'ın tutuklanması ardından bugün burada bu meclis beni Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı olarak, Türkiye Belediyeler Birliği üyesi olarak başkan vekili seçti. Tekrar sizlere teşekkür ediyorum. Umut ediyorum. Mevzuat gereği iki bin yirmi altı yılının Haziran'ına kadar eğer yine bu süreçte olumsuz bir gelişme olmasa benim başkanlığımda encümen üyelerimizle beraber siz değerli meclis üyelerimize Ekrem Başkan'dan ve Zeydan Başkan'dan aldığımız bayrağı beraberce taşıyacağız. Aynı anlayışla, aynı felsefeyle nasıl bizler belediye başkanı seçilene kadar partimizin belediye başkanıyız. Sonra ne diyoruz? Biz kentin belediye başkanıyız. Örneğin ben Mersin'in belediye başkanıyım diyorum. Evet, rozeti buradan aldım ama o parti rozeti, Cumhuriyet Halk Partisi rozeti burada. Ama biz herkesin belediye başkanıyız. Şimdi de Bugün burada şahsıma oy veren ya da vermeyen bütün belediye başkanlarım, herkes bizlerin belediye başkanıdır. Türkiye Belediyeler Birliği'nden günümüzde en çok gerekli olan adaletli hizmeti almaya devam edeceklerdir. Aynı Ekrem Başkanım da Zeydan Başkanım da olduğu gibi. Hukuk siyasetin aracı olamaz. Olsa olsa hukuk adaletin aracı olur. Hukuk siyasetin vesayeti altında kalamaz. Kaldığı noktada hiçbir şey konuşamayız. Adaletten söz edemeyiz. Adalet kutup yıldızı gibidir, yerinde durur. Diğer her şey onun etrafında döner. Bizler belediye başkanıyız. Hepimizin onuru var, şerefi var, ailesi var, evlatları var. O televizyon ekranlarında o resimler, o görüntüler hepimizi üzüyor. Hukukta temel prensiptir masumiyet karinesi. Siz insanlara daha suçluluğunu ispatlamadan, bir hüküm vermeden, o resimleri verdirerek torunlarına, çocuklarına o resmi, o videolu görüntüleri sanki babaları, büyük babaları, anneleri, büyük anneleri suçluymuş gibi bir resim verme hakkına sahip değilsiniz. Yazıktır, günahtır bu insanlara. Her birimiz şehrimizin büyüklüğüne göre on binlerin, yüz binlerin, milyonların oyunu alarak seçildik. Bizim görevimiz kentimize hizmet etmek. Bir belediye başkanı olarak bizler şehrin her şeyiyiz. Hizmetkarıyız ama babasıyız, ablasıyız, annesiyiz, babasıyız. Onların güven kaynağıyız. Onların moral kaynağıyız. Umudun bittiği anda belediye başkanı şehrin moralini yükseltir. Bir afet varsa, olağanüstü bir koşul varsa, bugünkü yaşadığımız gibi hukuk depremi oluyorsa, insanlar tutuklanmadan korkuyorsa, o şehre moral ve motivasyonu veren belediye başkanlarıdır. Belediye başkanlarını hafif gerekçelerle, uyduruk gerekçelerle, gereksiz tutuklamaları yapmayın belediye başkanlarımıza. Tutuklama bir istisnadır. Siz tutuksuz yargılamayı bir istisna haline getirdiniz. Bırakınız, bir suç isnat ediliyorsa o başkanımız görevini yapsın.
Kaçıp gidecek hali yok, delil karartacak hali yok, tanıkları etkileyecek hali yok. Yapmayın bunu şehirlerimize. Tüm şehirlerin huzurlarını kaçırıyorsunuz. Buradan başta Ekrem İmamoğlu'na, Zeydan Karalar'a, Muhittin Böceğe, Abdurrahman Tutdere'ye ve diğer bütün başkanlarıma selam olsun. Elbette onların, onların makamları boş kalmayacak. Bir başka arkadaşımız orada görevine devam edecek. Yine verilen sözleri, hizmetleri yerine getirecek. Bir başına da onları bırakmayacağız. Hep beraber onlara destek olacağız. Biz Türkiye Belediyeler Birliği de onlara destek olacağız. Ama onların haksızlığına, hukuksuzluğuna kanaat getirmiş tüm başkanların onlara destek vermesi lazım. Ortada bir adaletsizlik, hukuksuzluk varsa artık bu siyaset üstü bir meseledir. Az önce Nuri Başkan söyledi. Hukuksuzluk adres dinlemez, adres bilmez. Hukuksuzluk kime denk geliyorsa, bir ülkede adalet yoksa, hukuksuzluk varsa, bugün bana ama yarın sana. Bugün güç bende, seni mağdur ederim ama yarın güç sende olduğu zaman beni mağdur edersin. Gücü gücü yetene bir düzene hepimiz karşıyız. Bura demokratik bir ülke. Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu laik demokratik bir sosyal Türkiye Cumhuriyeti çatısı altında yaşıyoruz. Nokta. Belediye başkanlarımızı tutukladınız. Şunu istiyoruz. Bir an önce iddianamelerini hazırlayın. Bir an önce çıksınlar, yargı karşısında hesap versinler. Televizyon ekranlarında çarşaf çarşaf yayınlansın. Herkes görsün. Ak kim, kara kim? Kim kime suç isnat ediyor, doğru mu yanlış mı? Bu suçu işlemişler mi, işlememişler mi? Halkın kanaati bu operasyonların siyasi olduğu yönünde. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Birileri eğer doğru işler yaptığını düşünüyorlarsa ya da bunu yapanlara bunu kim dikte ediyorsa halkın arasına karışmasını tavsiye ederim. Halk böyle düşünmüyor. Halk siyaset yargıya müdahale ediyor diye düşünüyor. Buradan da bunun altını çizerek belirtmek istiyorum. Önemli bir süreç yürütülüyor. Aramızda barış olmasını istemeyen bir belediye başkanımız var mı? Hepimiz barış istiyoruz. Türkiye kırk yılı aşkın bir süredir kanlı çatışmalarla karşı karşıya kaldı. Şehitlerimiz, ana kuzuları, Türkiye'nin kaybettiği zaman, ekonomiye verdiği tahribat, Türkiye'nin moraline verdiği tahribat, uluslararası arenada bir rekabet halindesiniz. Dünya hızlı gidiyor. Sizi zayıflatan, zafiyete uğratan bir süreç yaşadık. İktidar bir süreç başlattı. Hiç kimse silahlarının sesini duymak istiyor mu bu salonda? Barut kokusu duymak istiyor mu? Hepimiz destekleriz. Ama hepimizin hassasiyetleri var. Bu süreç bitsin. Peki belediye başkanlarıyla ne kadar ilişkisi var bunun? Arkadaşlar, barış yerelden başlar. Mersin gibi. Bakınız, Mersin'den örnek vereyim, kendi ilimden. Mersin on üç milletvekilli bir ildir. sekiz ayrı partinin milletvekili vardır. Siyaset, ideoloji skalasının her noktasından birini bulabilirsiniz orada. En sağ uçtan en sol uca kadar. Ama son seçimlerde sadece Mersin halkı hizmete oy vermedi ki. Birleştirici dile oy verdi. Kapsayıcı dile, adaletli hizmete, herkese güler yüze. Herkesin Türk milleti çatısı altında anayasa karşısında eşit birer yurttaş olduğunu onlara gösterdi. Onun için bu kadar oyu verdiler. Şimdi bu Türkiye'de neden olmasın? Bunlar sizin sayenizde olacak. Biz barışı kent, kentlerimizden, kendi yönettiğimiz kentlerden başlatacağız. Her partiden burada meclis üyelerimiz var. Herkesin farklı bir görüşü olabilir. Ama ortak noktamız Türkiye'ye barış gelsin. Bu kavga artık bitsin. Binlerce yıldır bir arada nasıl kardeşçe yaşamışsak bundan sonra da yaşamanın yollarını arayalım. Bunu oturalım konuşalım. Modern toplumlar, demokratik toplumlar bunu yapar. Kavga etmez. Kavga bilir, bilir ki zayıflatır kendini. Kim bölüne bölüne güçlenmiş? Kim bölüne bölüne rakipleriyle mücadele edebilmiş? Biz de Türk milleti olarak doğudan batıya, kuzeyden güneye hepimiz birleşerek kazanacağız. Çok daha iyi günleri hep beraber inşa edeceğiz. Buna canı yürekten inanıyorum. Sürece temkinli yaklaşıyoruz. Açık konuşayım. Herkesin bir dünya görüşü var. Saygı duyarız. Geçmişten tecrübelerimiz var. Şimdi bir taraftan iç cephe, iç barış, diğer taraftan siyasi rakiplerle hukuk aracılığıyla hesaplaşma çabaları. Yani iç kavga, iç gerginlik, huzursuzluk. Bu bir çelişki değil mi? Değerli başkanlarım.
Başkanlarımız rahat bırakılsın, bunu istiyoruz. Hiçbirimiz suç işleme özgürlüğüne sahip değiliz. Ama hiç olmazsa ortalama hukuk normlarının işlediği bir ülkede yaşamak isteriz. Korkmadan belediye başkanlığı yapmak isteriz. Belediye başkanlığının yazılı kuralları vardır. Bir de evvel eski gelen teamülleri vardır. Burada çok değerli belediye başkanlarımız var. Bizden çok daha uzun yıllar belediye başkanlığı yapmış. Belediye başkanları adım atmaktan, karar vermekten, hizmet etmekten korkar hale geldi. Bu düzene artık bir son verelim. Türkiye'de hukuk sistemi normalleşsin, iç siyaset normalleşsin. Bunu istiyoruz. Birbirimizden kavgayla hiçbir şeyi çözemeyeceğimizi düşünüyorum. Yerel yönetimler olarak söylediğim gibi bu sürece projelerimizle, kalkınma projeleriyle, sosyal entegrasyonlarla katkı verebiliriz. Biz Belediyeler Birliği olarak bu konuda zaten önümüzdeki süreçte olaya dahil olabiliriz. Bu süreci hep beraber taşıyabiliriz. İktidar muhalefet, mecliste açık seçik, şeffaf, herkesin gözü önünde. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası belli. Anayasanın temel ilkeleri belli. Onları tahrip etmeden, onları halel getirmeden her şey konuşulabilir. Belediyeler siyaset üstü bir kurumdur. Bugün karşınızda Belediyeler Birliği Başkan Vekili olarak az önce söylediğim gibi bu kurumu siyaset üstü görüyorum. Herkesi kendi belediye başkanım olarak görüyorum. Bugüne kadar olduğu gibi birçok alanda çalışmalar var Belediyeler Birliği'nin. Çok da değerli çalışmalar. Sadece Belediyeler Birliği belediyelere alet, ekipman, araç, gereç bağış yapan bir kurum değildir. Her şeyden öte, her belediye başkanına söylüyorum. Paradan, aletten, edevattan öte bir şey var bir belediye başkanı için. Bilgi, liyakat, know-how. Belediyeler Birliği bunu sağlıyor. Uluslararası fonlarda, finansa erişimde, projelerde, doğru projelerde, efektif projelerde nasıl olabileceği, liyakatlı kadroların nasıl yetiştirebileceğini ya da güncel sorunlara nasıl eğilebileceğini çok değerli toplantılar yaptılar bugüne kadar. Çok değerli aksiyonlar aldılar. Artarak devam edecek. Bu çalışmalarımız artarak devam edecek. Bundan hiç kimsenin şüphesi, endişesi olmasın istiyoruz. Değerli belediye başkanlarım, değerli meclis üyelerim, konuşmamı tamamlarken bütün belediye başkanlarımızı birlik olmaya çağırır.
Parti farkı gözetmeksizin birbirimize yardımcı olmaya çalışıyorum. Çağırıyorum. Bu bir çağrıdır. Türkiye'yi demokratikleşmek, Türkiye'ye barışı, huzuru, refahı getirmek, bir kez daha yineliyorum. Yerelden başlar. Onun için yükümüz ağır. Onun için sorumluluğumuz ağır. Belediye başkanlığı çok kutsal bir görevdir. Ama omuzlarında çok büyük yükleri ve eğer yanlış yaparsanız günah olan bir makamdır. Beytül mala halel getirmememiz gereken bir makamdır. Bu bilinçle, bu duygu ve düşüncelerle tekrar desteğinizden dolayı sizleri teşekkür ediyorum. Buradan Silivri'ye, Sayın Ekrem İmamoğlu'na, Sayın Zeydan Karalar'a, Antalya'ya Sayın Muhittin Böceğe, Adıyaman'da ev hapsinde bulunan Sayın Abdurrahman Tutdere'ye ve diğer bütün ilçe belediye başkanlarımıza, siyasi tutuklulara buradan selam gönderiyorum. Selam olsun onlara. Seçimimiz hayırlı uğurlu olsun, yolumuz açık olsun.